Survivor'a katılan ünlü yarışmacılar burada olacaklar.
dört yaşında ayağımı kaybettim ama hayallerimi hiçbir zaman kaybetmedim.
Neysem hep o oldum, o olmaya da devam edeceğim.
Gerçek karakterini e, orada yansıtabileceğimi düşünüyorum.
Ben de içimden nasıl bir Murat çıkacağını bilmiyorum.
İçimizde de yılan olmasın da oradaki yılanı hallederiz.
Evet. Herkesin bir amacı var. Ben ise tekamül derecemi arttırmak istiyorum.
Benden götüreceği çok şey olacak. Belki de kazanacağım.
Ben, açıkçası siz soru sormayı bırakın, biz size soru soralım abi. Giden biziz yani.
Hiç bu kadar farklı karakteri bir arada görmüş müydünüz?
Yani sağlıklı beslenmeye dikkat ediyorum. Orada <laughs> orada dikkat ediyorum.
Berdan Mardin'in yanına kaç tane tayt aldı? Çok tehlikeli, benim şampiyonluğumun önünde dediğiniz biri var mı?
Gönüllülerde hafif bir dobermanlık var maşallah.
Survivor iki bin yirmi üç Panorama Özel, Tuzak'tan hemen sonra T V sekizde.